Hep duyarız, antik dünya ile Rönesans arasında bilim adeta bir uykuya daldı, bir karanlık çağ yaşandı diye. Peki ya bu hikaye eksikse, ya size tam da o sıralarda dünyanın başka bir köşesinde bilimin kelimenin tam anlamıyla altın çağını yaşadığını söylesem? Hadi gelin okul kitaplarında pek de üzerinde durulmayan o döneme, Türk İslam dünyasındaki bilimsel patlamaya yakından bakalım. O dönemin genel manzarası aslında tam olarak şöyleydi. Batı'da, yani Orta Çağ Avrupa'sında bilimsel merak kurumsal baskılar yüzünden yavaşlamışken, Doğu'da yepyeni bir güneş doğuyordu. İslam dünyası, Antik Yunan'dan Hint'e, İran'dan Çin'e kadar devasa bir bilgi mirasını sahipleniyor ve tarihin en parlak bilimsel dönemlerinden birini resmen başlatıyordu. Peki bu yolculukta neler var? Önce bu altın çağın temelleri nasıl atıldı ona bakacağız. Sonra gökyüzünün sırlarını aralayan matematikçilerle tanışacağız, insan bedeninin gizemlerini çözen hekimlerin dünyasına gireceğiz ve adeta geleceği icat eden mühendislerin çalışmalarına hayran kalacağız. Daha sonra toplumu ve dünyayı anlamlandıran düşünürlere kulak verip en sonunda da bütün bu birikimin günümüze uzanan o kalıcı mirasını konuşacağız. İlk sorumuz şu: her şey nasıl başladı? Yani bu keşiflerin altın çağını ateşleyen kıvılcım neydi? Bu devasa bilgi birikimi nasıl oldu da korunabildi ve adeta küllerinden yeniden doğdu?
Bakın bu çağın en kilit noktası şu, hiçbir şey sıfırdan başlamadı. O dönemin bilginleri müthiş bir iş başardı. Yunan'dan Hindistan'a, İran'dan Çin'e, akla gelebilecek her yerden kadim bilgiyi aktif olarak arayıp buldular. Bağdat'taki efsanevi Beytül Hikme, yani Bilgelik Evi gibi merkezlerde bu eserleri özenle Arapçaya çevirdiler. Selçukluların kurduğu Nizamiye medreseleri gibi okullar da bu bilgiyi dört bir yana yayarak yeni fikirlerin yeşermesi için inanılmaz verimli bir ortam yarattı.
Peki bu verimli toprakta ilk filizlenen ne oldu dersiniz? Tabii ki insanlığın en eski meraklarından biri, kozmosun sırları. Gelin şimdi matematik ve astronominin o dönemde nasıl akıl almaz seviyelere ulaştığına bir bakalım.
Ve işte karşınızda Harizmi. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bugün bir bilgisayar kullanıyorsak veya en basitinden bir denklemi çözebiliyorsak, bunu büyük ölçüde bu adama borçluyuz. Çünkü o, bildiğimiz modern matematiğin temellerini attı.
Harizmi'nin yaptıkları tek kelimeyle bir devrimdi. Bugün okulda öğrendiğimiz cebiri bir bilim dalı olarak o kurdu. Sıfır kavramını ve Hint rakamlarını dünyaya tanıtan da oydu. Denklemleri çözmek için geliştirdiği adım adım yöntemlerse modern programlamanın ta kendisiydi. Hatta ve hatta her gün kullandığımız algoritma kelimesi var ya, işte o bile onun adından, yani El-Harizmi'den geliyor. Düşünsenize bugünün teknolojisinin kökleri ne kadar derinde.
Şimdi zamanda biraz ileri zıplayalım, on ikinci yüzyıla gidelim. Hazini adında bir bilgin kitabına aynen şöyle yazıyor. Her cismi yer kürenin merkezine doğru çeken bir güç vardır.
Bu cümle size de birilerini hatırlattı mı? Evet, aynen öyle. Bu söz Isaac Newton'un kafasına o meşhur elmanın düşmesinden tam beş yüz yıl önce söylenmişti. Yerçekimi kuvvetinin net ve açık bir tanımı. Bu bile tek başına o dönemin bilimsel vizyonunun ne kadar ileride olduğunu gösteriyor aslında. Ve gökyüzünün kaşifleri bitmiyor. Mesela Biruni, sadece gözlem ve deney yaparak ayın evrelerini inanılmaz bir hassasiyetle çizdi. Yüzyıllar sonra ise Fatih Sultan Mehmet'in özel davetiyle İstanbul'a gelen Ali Kuşçu, şehrin enlem ve boylamını o günün şartlarında neredeyse sıfır hatayla hesaplayarak bu büyük astronomi mirasını Osmanlı'ya taşıdı. Tabii ki merak sadece gökyüzüyle sınırlı değildi. İnsan bedeninin sırlarını çözme arzusu da en az o kadar büyüktü. Şimdi de tıbbın ustalarına, insanı anlama şeklimizde gerçek bir devrim yaratan hekimlere bakalım. Ve bu ustaların başında öyle bir isim var ki eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Batı'da Avicenna olarak bilinen hekimlerin prensi İbn Sina. Onun yazdığı El Kanun fi Tıp, yani Tıbbın Kanunu adlı eser, dile kolay, tam altı yüz yıl boyunca Avrupa üniversitelerinde temel tıp kitabı olarak okutuldu. Peki ne vardı bu beş ciltlik dev eserin içinde? Düşünün, mikroskobun icadından yüzyıllar önce hastalıkların gözle görülmeyen canlı mikroplardan kaynaklanabileceğini yazdı. altı yüz elliden fazla ilacın özelliklerini tek tek tarif etti. Anatomiden teşhis yöntemlerine, hatta çocuk yetiştirmeye kadar tıbbın her alanına değindi. Gerçekten inanılmaz. Tıptaki yenilikler İbn Sina'yla da bitmedi. Mesela Osmanlı cerrahı Sabuncuoğlu Şerefettin, tarihin ilk resimli cerrahi atlaslarından birini hazırladı. Bu atlasta karmaşık ameliyatları adım adım çizimlerle gösteriyordu. Bu, bilginin yeni nesillere aktarılması ve cerrahi eğitimi için tam bir dönüm noktasıydı. İyi ama tüm bu müthiş teorik bilgi sadece kitaplarda mı kaldı? Tabii ki hayır. Şimdi de o bilgiyi alıp pratiğe dökenlere, yani geleceği icat edenlere, mekanik mühendisliğinin ilk adımlarını atan o dehalara bir göz atalım. Bu alanın süperstarı kesinlikle Cezeri'ydi. Artuklu Sarayı'nda yaşayan Cezeri, yazdığı kitapta pistonlu pompalardan su saatlerine, hatta kendi kendine hareket eden otomatlara kadar pek çok makinenin detaylı şemasını çizdi. Bugün ona rahatlıkla sibernetik ve robotik biliminin ilk öncülerinden biri diyebiliriz. Bilim sadece evreni, sayıları ya da makineleri anlamaya çalışmıyordu tabii. İnsanın kendisini, yaşadığı toplumu ve dünyayı anlama çabası da vardı. Şimdi de toplumu ve dünyayı haritalandıran öncülere, ideal devlet hayallerinden yeni kıtaların keşfine uzanan o yolculuğa çıkalım. Bu alandaki düşünsel derinlik de gerçekten baş döndürücü. Mesela Farabi, Erdemli Şehir adlı eserinde ideal bir devlet nasıl olmalı sorusunun peşine düştü. İbni Haldun ise meşhur mukaddimesiyle adeta tarih bilimini yeniden yazdı. Medeniyetlerin neden yükselip neden çöktüğünü o kadar sistemli bir şekilde analiz etti ki, bugün kendisi modern sosyolojinin ve tarihçiliğin kurucusu olarak kabul ediliyor.
Ve tabii ki dünyayı kelimenin gerçek anlamıyla haritalamak. Osmanlı denizcisi Piri Reis'in o meşhur eseri Kitab-ı Bahriye, döneminin çok ötesinde bir coğrafya ve denizcilik bilgisi içeriyordu. En çarpıcı kısmı ise Amerika kıtasını şaşırtıcı detaylarla gösteren ve günümüze ulaşan en eski haritalardan birine sahip olması. Bu bilginin o çağda nerelere ulaştığının somut bir kanıtı gibi.
Peki tüm bu akıl almaz birikime, bu keşiflere, bu kitaplara ne oldu? İşte şimdi hikayenin en can alıcı kısmına geldik. Kalıcı miras. Gelin bu bilgi meşalesinin elden ele dolaşarak bütün dünya tarihini nasıl aydınlattığına bakalım.
Olan biten aslında bir bayrak yarışına benziyordu. Birinci adımda antik dünyanın bilgisi tercümeler sayesinde yok olmaktan kurtarıldı ve korundu. İkinci adımda bu sağlam temel üzerinde matematik, tıp, mühendislik gibi alanlarda yepyeni keşifler yapıldı. Üçüncü ve en kritik adımda bu eserler Latince'ye çevrilmeye başlandı ve Avrupa'ya ulaştı. Ve son adım, bu devasa bilgi birikimi Avrupa'da Rönesans'ı tutuşturan en önemli kıvılcımlardan biri oldu. Özetle, işin kilit noktası şu: tarih sandığımız gibi düz bir çizgide ilerlemiyor. Aslında o farklı medeniyetlerin birbirine devrettiği bir bilgi meşalesi gibi. İşte bu yüzden belki de kendimize sormamız gereken asıl soru şu: Bugün hayatımızı kolaylaştıran, dünyamızı şekillendiren keşiflerin arkasında adını hiç duymadığımız daha kimler var?